Arkadaşlar, herkese uzun bir aradan sonra merhabalar. Gerçekten çok uzun zaman oldu video yapmayalı. Aslında biraz da tembellik yaptım diyebilirim. O yüzden video yapamadım. Yani gerçi virüs var, kısıtlamalar var, yasaklar var. Arabayı sattım bu arada. Bir yere gidemeyince, birileriyle görüşemeyince içerik üretmek de pek bir zor oluyor. Arabayı sattım dedim. Çünkü yasaklar geldikten sonra sadece arabayı işe gidip gelmek için kullanıyordum. Çok zaman alıyordu işe gidip gelmek. Sonra düşündüm, tren daha az zaman alıyor, daha mantıklı. O yüzden arabayla bir yere gidemiyorsam en azından gerek yok diye düşündüm. Sattım arabayı. Şu anda ulaşım araçlarını kullanıyorum. Bu arada işe gidiyorum. Treni yakalamak zorundayım. Hem yürüyelim hem konuşalım. Benim oturduğum bölge ile çalıştığım yer arasında trenle bir saat yolculuk yapmam lazım. Uzak biraz. Şu anda saat 1:33. Varmak üzereyim. 5 dakika sonra oradayım. Trenin 1:45'te kalkacak. Yani zamanımız var. Size biraz da tren istasyonunu göstereceğim şimdi. Arkadaşlar, şu şehir içi ulaşım Myki biliyorsunuz. Daha önce bununla ilgili bir video yapmıştım. Çok iyi bir video oldu. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Ben haftada 6 gün ulaşım araçlarını kullanıyorum. Yani günde 2 defa. Tren her bir basışa 4,5 dolar kesiyor. 2 defa olursa 9 dolar olacak. Yani bunun yerine ben 30 günlük 162 dolara limitsiz kart aldım. Arkadaşlar, şu anda trenimiz geldi. Trene bineceğiz. Tabii polisler de biniyor, görüyorsunuz. Onlar da kontrol ediyorlar. Polisler niye kontrol ediyor insanları? Şu anda Melbourne'da 5 kilometre yasağı var. Yani insanlar 5 ikamet ettikleri yerden 5 kilometreden fazla uzağa gidemezler. Gitmeleri için sebepleri olmaları lazım. Eğer çalışıyorlarsa, çalışmak zorundalarsa ya da yüz yüze eğitim görmek zorundalarsa, tabii bunların belgesi var. Bunların hepsinin belgesini Kendinizle beraber taşımanız lazım. Polis size sorduğu zaman siz o belgeleri gösteriyorsunuz. Ben de çalıştığım iş yerinden izin belgesi aldım. Ve bana sordukları zaman ben o belgeyi göstereceğim ve bana ceza yazmayacaklar. Onun dışında eğer size sorarlarsa ve izin belgeniz yoksa, kafanıza göre çıkıp bir yere gittiyseniz, 5 kilometre geçtiyseniz cezası var. Tam olarak ne kadar cezası olduğunu bilmiyorum ama bayağı yüklü bir miktar olması gerekiyor. O yüzden dikkatli olmak lazım. Trenlere binerken, özellikle şehrin dışındaki bölgelerdeki istasyonlarda trene binerken turnike ya da bir görevli olmaz. Hiçbir zaman sadece küçük bir cihaz olur. O cihaza kartınızı basar trene binersiniz. Basıp basmamak size kalmış. Basmayabilirsiniz. Ama böyle trende otururken içeride şimdi
Now arriving at Jacana.
biz böyle 15-20 tane duraktan geçeceğiz. Yani bu tren 15-20 defa duracak. Her bir durakta birileri binip birileri iniyor. Yani bunun içerisinde tren görevlileri de olabilir. Onlar binerse eğer, siz de böyle içerideyseniz, fark etmezseniz ya da ne bileyim kaçacak yeriniz olmazsa onlar geliyorlar size Myki kartınızı soruyorlar. Size gösterdiğim kart. O karttan hemen cihazlarını okutuyorlar. Sizin bu kartı basıp basmadığınız hemen çıkıyor. Eğer basmadan bindiyseniz 256 dolar mı 260 dolar bir civarında bir cezası var. Ama ilk defa ceza yediyseniz o size bir uyarı olarak geliyor. Ama neticede bir risk almaya gerek yok. Tanıdığım çok arkadaş var. Hepsi aylarca hatta yıllarca trenlere ücretsiz binen ama o da hep bir tedirginlikle hep böyle gözün açık olacak. Tren görevlilerini gördüğün an ya şurada görüyorsunuz, burada yok da şu ileride vagondan vagona geçmek için kapılar var. Yani onlar bu vagona bindiği zaman siz diğer vagona geçeceksiniz ya da hemen tren durduktan sonra o istasyonda inip bir sonraki treni bekleyeceksiniz. Yani riskli bir iş. Düşünsenize hani son treni yakalamışsınız, eve gidiyorsunuz. Myki'yi basmamışsınız. Sonra görevliler biniyor. Siz onlardan kaçıyorsunuz. O durakta iniyorsunuz ve tren yok. O durakta kaldınız. Ne yapacaksınız? Uber yapacaksınız. Belki Uber o gece 40-50 dolar yazacak size. Hani gerçekten hiç gerek yok. Özellikle treni çok sık kullanan insanlar için bahsettiğim limitsiz kartı yapmak çok faydalı.
Now arriving at Glenroy.
Gelecek olanlara tavsiye ediyorum, mutlaka kartınızı alın. Gerçekten değmiyor. Hiç gerek yok. Bu da böyle bir bilgi olsun size.
Eğer kartınızı basmazsanız bu tarz büyük istasyonlarda hep turnike var. Görevliler de bekliyor. Mutlaka kart yoksa çıkamazsınız ya da şu turnikelerden zıplamanız lazım. Yani bu da mümkün değil. Yani dediğim gibi risk almaya gerek yok. Şu anda bulunduğum yerden 45 dakikalık bir mesafeye geldim. Trenle 45 dakika sürüyor. Şehir merkezindeyim şu anda. Yani şehir merkezi biraz daha şehrin dışındaki yerlere göre biraz daha kalabalık. İnsanları görmek mümkün. Tabii yasaklar burada da geçerli her yerde olduğu gibi. Yani polis her an her yerden çıkabilir. Hiç belli olmaz. Yani neyse ki benim zaten izin kağıdım olduğu için sıkıntı olmuyor. Başka bir trene bineceğim. O trenin kalkmasına 15 dakika var. 15 dakikada birazcık size sağa solu göstereyim. Sadece birkaç tane kahve satan yer açık. Onlar dışında her yer kapalı gibi. Burası çok ünlü bir teknoloji mağazası. İçerideler. Eğer internetten sipariş aldıysanız, yani internetten satış yaptıysanız kapıya geliyorsunuz. Bir numara var. O numarayı arıyorsunuz. Onlar size paketi getiriyorlar. Ama içeri girmek yok. Zaten kapılar da kapalı. Sadece online satış yapılıyor. Hey brother. İnsanlar da böyle işte can sıkıntısından <laughs> geçerken değişik bir şeyler görüyorlar. Selam veriyorlar. Onlar da haklı. Her yer kapalı. Bu arada eczanelerin hepsi açık. Demin önden geçtim. Eczaneler hizmet vermeye devam ediyor. İşte yani böyle yemekle ilgili satış yapan yerler, süpermarketler, restoranlar, bu tarz yerler yine açık. Eczaneler açık. Onun dışında her yer kapalı.
Şuradaki Kmart, bu mağaza çok büyük, çok ünlü bir mağaza. Her yerde var. Yani içine girdiğiniz zaman istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Yani ev malzemesinden, ev eşyalarından tutun giyime kadar, işte yiyecek, kozmetik, sporla ilgili şeyler. Yani her şey var. Açılırsa bir gün orada ayrı bir video yapacağım. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha önceki, daha doğrusu ilk çektiğim videolarda Instagram'dan bana mesaj atıp ulaşabilirsiniz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz demiştim. Artık çok yoğunlaşmaya başladı. Hani sorulara yetişemiyorum. Artık cevap yazamıyorum gerçekten. Kusura bakmayın. Hem sadece bir kişinin sorularını özelden cevaplamak sadece ona faydalı olur. Diğer arkadaşlara faydası olmaz. O yüzden mutlaka ama mutlaka sorularınızı yoruma bırakın. Oradan %100 dönüş alırsınız. Çünkü birkaç arkadaşım daha yorumları kontrol ediyor. Onlar da sorulara cevap veriyorlar. Bu şekilde insanların sorularına yetişmek daha kolay, daha hızlı oluyor. Herkes açısından iyi olur. Video ile ilgili bir yorumunuz varsa mutlaka yapın. İçerik önerisi olan varsa mutlaka yine yorumlara bıraksın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Günlük haberler paylaşıyorum Avustralya ile ilgili, vize süreciyle ilgili. Yani sizi ilgilendiren her şeyle ilgili kısa kısa storyler paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.